Merhaba arkadaşlar. Bugün bir daha bir orospu evladı hakkında konuşacağız. Bu arada önceki videom kaldırılmış. Yani orospu evladına ana avrat dümdüz gittiğim video kaldırılmış. Yeni bir orospu evladı doğmuş. Şimdi şunu anlatacağım. Hani şey oluyor ya sosyal medyada, hepsi Adana'dan çıkıyor zaten, benim yarım memleket vatandaşlığım bulunan yerden. Hani yeni bir fenomen doğuyor. Hatta bir tane notch vardı. Şey yaparsam koyarım, bulursam koyarım videoya. Neyse, bunun gibi yeni bir orospu evladı doğuyor. Şimdi bu fotoya bakarsak zaten birkaç tane şey var da normal bir tane IMF'nin fanı diye düşüneceksiniz. Ama abi adamın attığı şeylere bak ya da kızın diye. Büyük ihtimalle adam çünkü öyle bahsedemez. Biseksüel misin sen ama? Şimdi bu orospu evladının konuşacağımız yeri burası. Orospu evladı seni. Tam da bu çok iğrençliğe giriyor abi yani. Tanımıyorsun, etmiyorsun adamı. Nasıl böyle mesajlar atabiliyorsun? Daha onunla irtibatın bile olmamış. Hadi şaka anlamında böyle bir şey atabilirsin ama onunla konuşmamışsın bile, arkadaş da değilsin. Sen ne bir tür orospu evladısın ya? Bu arada bu tür dramalarda IMF'un falan sakinliğini koruyabilir ama ben ana avrat, düz bacı, karı, bilmem ne kız bıraktırmadan bu dramayı kapatmam. Yani ondan dolayı bana bulaşmayın, benim arkadaşlarıma bulaşmayın. Dramayı da inşallah böyle kapatmış olurum. Springtrap sana iyi geceler diyemem çünkü bu gecen çok kötü geçecek gibi benim söylediklerimden sonra. Tabii götün yerse benle Discord'dan yüzleşirsin. Bay bay.